Ve, e, dedin ki Venüs'ün güzel bir açısı var dedim bu hafta.
Ona geldiğimizde o şöyle, yani öncelikle bugün ve yarın, eee, retro Merkür'ün Venüs'te bir üçgeni var. Retro Merkür'ün Venüs'te üçgeninde <chuckles> ya, eski sevgili son olarak, yani şu retroyu arkadaşlar şeyi söyleyeyim.
Hı, bu ne demek?
iki bin yirmi altıda gökyüzündeki son eski sevgililer yeniden görüşebilir hikâyesi burada. Bu artık bu yılın son eski sevgili açısı. Retro Merkür Venüs'e kavuşacak çünkü. Zaten bu bugün ve yarın, hani buralarda da konuştunuz, konuştunuz, konuşmadınız bir daha hiçbir şey konuşmazsınız artık. Yani hani şu retro Merkür Venüs'le kavuşurken Akrep'te konuşmazsan zaten bir daha bir şey konuşmazsın.
Hah.
Onu söyleyeyim. Seneyi kapatıyoruz burada eski sevgililerle alakalı. E tabii aynı zamanda böyle eski sevgililer, eski ilişkilerle ilgili hani kulağınıza bir şey de gelebilir. Yani o şöyle yapmış, o böyle yapmış.
Hmm.
Haberim yokmuş ama şöyle şöyle bir şeyler olmuş falan. Bunları böyle öğretebilir. Eee, çarşamba, perşembe, cuma tarafına gittiğimiz zaman da orada mesela bu sefer biraz daha Venüs'ün, eee, Jüpiter'le Satürn'e üçgenleri var. Bu çok güzel bizim için. Çünkü Venüs hani retro olan Satürn ve retro olan Jüpiter'le üçgenler kurarken aslında hani ilişkilerde ve parada geçmişte, eee, kaçırdığımız fırsatları yeniden kazanma şansı verir.